Merhaba sevgili akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar, on yedi yirmi üç Ağustos haftasına hoş geldiniz. Sevgili akrepler, haftanın ilk günü Ay Başak Burcu'nda ilerleyecek. Biraz daha sosyal konular gündemde olabilir, kalabalıklar arasında olabilirsiniz, arkadaşlarınızla zaman geçirebilirsiniz. Salı ve çarşamba günleri Ay Terazi Burcu'nda ilerlerken yalnız kalma ihtiyacınız yoğunlaşabilir. E, iş ortamınızda bulunsanız bile biraz daha düşünceleriniz kendinize dönük olabilir bugünlerde. yirmisinden itibaren Ay burcunuza geçiyor ve hafta sonuna kadar Ay Akrep Burcu'nda ilerlerken e, özellikle Perşembe ve Cuma günleri kendinizi dış dünyada daha iyi ifade etmeniz mümkün olacak. Bu hafta Venüs ve Uranüs arasında üçgen bir açı var. E, bu aslında sürpriz, keyifli enerjileri ortaya çıkaracak. E, Venüs Aslan Burcu'nda retro. Özellikle işiniz, kariyerinizle ilgili konularda geçmişten gelen, yarım kalmış, e, ancak e, beklemediğiniz e, bazı ani durumlar gündeme gelebilir. Sürpriz bazı haberler alabilirsiniz. Bu da sizi heyecanlandırabilir. İşle ilgili konulara biraz daha dikkatli yaklaşın. Bazı sürpriz mesela e, seyahat imkanları da ortaya çıkarabilir e, bu pozisyon. E, ayın yirmi ikisinde Güneş ve Satürn arasındaki kare açı sizin için biraz daha e, zorlayıcı olabilir. Çünkü Akrep Burcu'ndaki Satürn, Aslan Burcu'ndaki Güneş'le kare yapıyor. Bu özellikle aile büyükleriyle ilgili konulara dikkat çekecek sorumluluklar, ailedeki olgun kişiler, yaşça büyük kişiler, otorite kavramları ve onlarla ilgili ciddi bazı kavramlar gündeme gelebilir. Geçmişte ihmal edilmiş, yarım kalmış ya da sorumsuzca davranılmış konular varsa bunlar karşınıza biraz sıkıntı ve kısıtlama şeklinde gelebilir sevgili akrepler. Hafta sonundan itibaren Ay Başak Burcu'na geçecek ve bir ay boyunca Ay Başak Burcu'nda olacak. Dolayısıyla Eylül ayı özellikle sizin için biraz daha arkadaşlarınızın, grup çalışmalarının, gelecekle ilgili yeni hedef ve projelerin öne çıktığı bir ay olabilir. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Akrepler, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz